Herkese merhabalar. Bugün size WhatsApp otonom mesaj uygulaması nasıl çalışıyor, yani toplu mesaj uygulaması nasıl çalışıyor onu göstereceğim. Öncelikle size bu projeyi anlatmadan önce bakalım ne yapıyor, önce onu bir görelim. Benim WhatsApp'ımı açıyor. Açtıktan sonra benden bir onay istiyor mesajları göndermek için. Ve mesajı e, bir tane mesaj açıyor. Yani sohbet açıyor ve o sohbete mesajımı gönderiyor. Sohbet açıyor, mesajımı gönderiyor. Sohbet açıyor, mesajımı gönderiyor. Aynen bu şekilde. Pekala. Bu nasıl çalışıyor peki? Şöyle şunu kapatalım. Şimdi öncelikle Selenium kütüphanesinden WebDriver modülümü çağırıyorum. Bu şekilde browserlara erişim sağlanıyor. Sonra browser olarak Chrome kullandığım için Chrome'un ayarlarını yapıyorum. Peki neden ayarlarını yapıyorum? Ona gelirsek eğer. Burada şurasından ayarlarını neden yaptığımı görebilirsiniz. Burada e, eğer Selenium önceden kullanan biriyseniz bir web sitesini açtıktan sonra sildiğiniz zaman aynı gizli sekme gibi çerezleriniz, çerezlerinizi siler ve yeniden giriş yapmanız gerekir. Ancak ben böyle bir şey istemiyorum. Çünkü benim için bu zaman kaybı. Bunun yerine bir kere giriş yaptıktan sonra onu hafızanın, hafızasında tutmasını istiyorum. Bu şekilde hafızasında tuttuğu için ben bir kere girişle giriş yaptım. Sonra tekrar tekrar açtığım zaman aynı normal Chrome'u açmışım gibi e, benim çerezlerimi okuyor ve girdiğimi anladıktan sonra da girişini yapıyor. Sonra burada webdriver nokta wait fonksiyonu ve modülü var. Onu da aslında aşağıda anlatacağım aslında bu class. Ondan sonra burada bazen bazı hatalar için şeyler var. İşte time nokta sleep var. Beklemek için, çünkü bazen WhatsApp bizi bot olarak algılamasın diye. Burada e, bazı şeyleri parse etmek için bir tane kütüphanemiz var. Ve yine sistemimize erişmek için O S kütüphanesi, kütüphanemizi kullandık. Şimdi burada ayarları anlattım zaten. Burada image'imizin yolu var. Eğer bir image'iniz varsa image'inizin yolunu koy koyabilirsiniz. Sonra burada e, os nokta system'de bir, birkaç ayar yapmışız. Renk ayarı gördüğünüz gibi. Peki bu ne renk ayarı? E, ben bu bunu çalıştırdığım zaman terminalde bazen renkli renkli e, komutlar görmek isterim. Ki bu şekilde okuna, okunabilmesi kolay olsun diye. E, bunun için bir ayar yeri burası. Burada ne var? Burada mesaj bölümümde ki yer mesajlarımı okuyor burada. Ben buraya işte bir tane basit bir şey yazdım. Hazır bir text. Bunu aldım, yapıştırdım. Bunu okuyor. Okuduktan sonra da mesajımı atıyor. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz buraya. Boşlukları, her şeyi önemsiyor.
Sonra burada da mesajımı gösteriyor. Ne mesajı yazdım diye buraya mesajımı gösteriyor sarı renkte. Sonra burada numaralarımı okuyor. Şuradaki numaradan numaralarımı okuyor. Ee, unutmayın buraya numaraları yazarken önce ülke kodu, sonra sıfır beş yüz bilmem kaç mesela. İşte bizim ülke kodumuz ne? doksan. Sonra işte benim numaram sıfır beş yüz işte nokta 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 diye gidiyor. Sonra ee, numaraların kaç tane numara olduğunu gösteriyor. Numaraları göstermiyor. Kaç tane numara olduğunu gösteriyor. Çünkü üç yüz tane numara olsun, üç yüz tane numarayı göstermek yerine sadece üç yüz tane numara olduğunu söylüyor. Ki bu şekilde kaç tane mesaj atacağımı da aklımdan hesaplamış oluyorsunuz. Burada bekleme süresi var. Bunu aşağıda daha çok anlatmayı planlıyorum. Burada tarayıcıyı, tarayıcıyı açıyoruz. Peki neden bu şekilde açtık? Mesela eğer WebDriver kullandıysanız direkt webdriver nokta chrome sonra direkt e, driver'ın yolunu gösterebilirdiniz. Ancak eğer ayar yapıyorsunuz, ayar yaptığınız için öncelikle bir yol ayarı yukarıda Chrome servislerini açmanız gerekiyor. Ondan sonra da option ayarınızı eklemeniz gerekiyor. Sonra burada açıldığında e, WhatsApp'ı açın diyor. Oturum bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Zaten bunu ben daha demin söyledim. WhatsApp'ı açıyor. Bir kere giriş yapıyorsunuz Q R kodla. Giriş yaptıktan sonra burada input'la bir bekleme yapıyoruz. Input'un bir şeyi yok. Sadece beklemek için. Input biliyorsunuz ki kodunuzu bir süreliğine durduruyor. Siz bir tuş yapana kadar. WhatsApp'a giriş yaptıktan sonra Enter tuşuna bastığınız veya herhangi bir tuşa bastığınız zaman bu otomatik olarak kod ilerlemeye başlıyor. Sonra e, ama Enter'a basmanız daha önemli çünkü input'a işte bir şeyler yazarsınız. En son Enter'a bastığınız zaman aşağı geçecek. Çünkü input'tan çıkmanın tek yolu Enter'a basmak. Sonra burada numaralarımızı okuyor. Numaralarımızı bir I D X ve num-, numara diye iki tane parça ayırıyor. Aslında burası yani şu şekilde listemizi birinci numara diye devam ediyor. İşte kaçıncı numaraya attığımızı anlayalım diyor. Çünkü burada işte kaç tane numara olduğumuzu mesela üç yüz tane numara örneği vermiştim. İşte bu birde üç yüz, ikide üç yüz, üçte üç yüz kaç tane numara kaldığını görmemizi sağlıyor bu şekilde. Sonra mesajın gönderilme, işte bu mesaj gönderiliyor diye şey yapıyor işte. Burada yazıyor. Sonra hangi numaraya gönderildiğini de aslında burada yazıyor. Sonra ee, WhatsApp'ı açıyor. Send ünlem içerisinde phone numaramızı, numaramızı yazıyor. Hangi numaraya atacaksak. Sonra textimizi aynı şekilde yazıyor. Ve U R L'imiz hazır. Bu U R L aslında hani WhatsApp'ta bir e, işlem yaparken yaptığı işlem aslında bu. Bir mesajı gönderirken nasıl gönderildiği ile ilgili bir tane WhatsApp linki oluşturuyor. Sonra buraya send diye bir tane false değeri oluşturuyoruz. Çünkü öncelikle göndermedik. Göndermediğimiz bir önce kontrol ediyoruz. Sonra buraya bir döngü açmışız. Döngüyü şimdi anlatacağım.
Ee, eğer göndermediyse buraya giriş yapıyoruz. U R L'imizi açıyor. Sonra burada bazen WhatsApp'ta işte uyarı çıkabiliyor, işte çıkmak istediğinizden emin misiniz diye. Çünkü U R L'imizi sürekli yenilediğimiz için bazen çık-, çıkıp çıkıp giriyoruz. Eğer bir uyarı çıkarsa onaylıyoruz. Çıkmazsa zaten direkt geçiyoruz. Sonra burada elementlerimizi buluyor. Şimdi şurada, e, delay fonksiyonları var. WebDriver nokta delay. Aslında şuralarda delay olması lazım. Şu şekilde. Şöyle yapalım. Aynen bu şekilde. Peki bu ne işe yarıyor? WebDriver nokta wait fonksiyonu bize şunu yapıyor. Ee, bizim bir elementimizi kaç saniyede göstermemiz gerektiğini gösteriyor. Yani aslında şu şekilde. Bazen internetimizden kaynaklı bir sorundan dolayı elementler geç oluşabilir. E, böyle oluştuğu zaman, yani elementten kastım ne? Butonlar, işte input yerleri geç oluşabilir. E, bu da hani eğer direkt wait koymazsam, direkt bul dersem bana hata verecek ve, e, projemi iptal edecek. Bu ise oluşması için belli bir miktar bekliyor. Mesela yukarıda kaç demişiz? otuz milisaniye, otuz saniye falan bekliyor. Bekledikten sonra da devam ediyor. Devam ettikten sonra bu attach butonuymuş. Yani o resmi koymamız için. Basıyor. sıfır nokta beş saniye bekliyor oluşması için yine aynı şekilde. Yine bekliyoruz. Buluyor. Bulduktan sonra da resmimizi gönderiyor. iki saniye bekliyor ve basıyor. Resmimiz gönderildi. Sonra mesajımızı da şurada gönderiyor. Eğer gönderemezse fail to message. üç kere deneme hakkı. He, şurada da for döngüsündeki üç aslında uyarı verdiği zaman üç kere deneme hakkımın olduğunu söylüyor. Bir numara için üç kere deneme yapıyor. Eğer yine gönderilemezse artık geçiyor. Burada ise sleep bir, bir saniye bekliyor. Sonra mesajımı gönderiyor. Gönderdikten sonra da mesaj sent to gönderildi. İşte bu numaraya gönderildi diyor. Ondan sonra da eğer hepsi biterse de bütün numaralarım artık driver'ımı kapatıyor. Proje bu kadar. Hatta bir kere daha çalıştırayım. Bakın renkli yazılardan kastım şuydu. İşte this is your message. Mesajımı işte yeşil renkte yazdı. Sonra dört tane numara bulunduğunu söyledi. Aslında hepsi benim numara. dört kere yazdım. Sonra Enter'a bastığım zaman linkten açtı. Sen işte attach'imi açtı. Sonra mesajımı gönderiyor ve Enter'a basıyor. Ya, proje bu kadar. Ee, projemiz bu kadardı. Projenin linkini aşağıda yorumlar kısmına yazacağım. Başka projelerde görüşmek üzere.